Hocam şimdi burada birkaç tane tartışma konusu var. Şimdi bir tanesi şu, Osmanlı'nın Trakya'daki ilerleyişinin bu kadar hızlı olması ve hatta çok kolay gibi görünüyor. Yani çok yakın zamanda çok hızlı yerler alınıyor. Birkaç tane böyle şey var. Önemli isim var. Evrenos Bey gibi ön plana çıkan Akıncı Beyleri. Hocam bu Akıncı Beyleri daha sonra hani Fatih döneminde bu sistemde bir aksama olacak. Ama o döneme kadar ki bu Akıncı Bey sistemi nasıldı? Yani bunlar ganimet için mi savaşırlardı? Yoksa merkeze bağımlı ordu komutanları olarak mı görmek lazım?
Yani biraz yarı bağımsız olarak hareket ettiklerini düşünüyorum ben. Ama tabii ki koordineli, Osmanlı Devleti ile koordineli olarak akıncılık bir meslek nihayetinde. Yani hani barış zamanlarında çiftlikle uğraştıklarını da biliyoruz ama savaş zamanlarında muhakkak seferde yer alıyorlar. Akıncılık aslında Uç Beyliğin görevi, yani fetihle beraber ya da akıncıların görevi biraz bölgeyi tanımaktır. Yani akınlar düzenleyip daha sonraki fetihleri bir anlamda hazırlamak. Yani hani ganimet için demek çok yüzeysel kalır.
Hı hı.
Yani asıl hedefi açıklamak bakımından. O yüzden yani bunlar daha çok keşif amaçlı ama tabii ki Evrenos Bey gibi, yani ki biliyoruz daha sonra Gazi Mihaloğlu, Turahan Beyler daha sonraki dönemde bunlar da Osmanlı fetihlerine katkıda bulunmuş kişiler.
Hı hı.
Tabii bunlara Osmanlı'da ödül veriyor. Yani mülk toprağı veriyor, yurt toprağı, vakıf toprağı veriyor. Ve bunlardan bu şekilde istifade ediyor. Başlangıçta yarı bağımsız olarak hareket ediyorlar. Daha sonraki tarihlerde aslında merkezi otoriteye tabi konuma da geliyorlar. Yani Fatih'le dediğin doğru. Fatih'in merkezi politikası çerçevesinde bunlar merkezi otoriteye tamamen bağlanmış oluyorlar. Hatta Uç beylerinin evlatlarının daha sonra Sancak Beyi olarak görev aldığını da görüyoruz. Fatih'in de burada amacı daha çok yani kendisine rakip olabilecek Türk beylerini bir şekilde denetimine almak ve diğer taraftan da kendisine sadık bir asker grubu oluşturmak ki bu da kapı kullarından, yani devşirmeyle gelen kişilerden, kul aslından gelenlerle yapılıyor. Bunlar da paşa olarak onlar da belli görevlerde yer alıyor.
Aslında hocam Balkan coğrafyası Osmanlı tarihini şekillendiren aslında mayasının atıldığı yer ama konuların hangisine girsek konuşacağımız çok şey var. Bugün hani bir şekilde dönüp dolaşıp Balkanlara gelmek zorunda kalacağız daraltmak adına.
Şimdi Osmanlı Devleti Fatih döneminde dedik artık bu fetih sistemini değiştirecek. Ama zaten Fatih zamanında da Balkanlar büyük ölçüde fethedilmiş oluyor değil mi hocam?
Evet, evet.
En azından yani Balkan coğrafya özelinde.
Yani belli bölgeler evet, yani en azından yakın coğrafya Bulgaristan tamamen zaten 1396'da Osmanlı denetimine girmiş durumda.
Hı hı. Hı hı.
Fatih döneminde Mora fethediliyor zaten. Hani bir iki taviz vermekle beraber yeniden işte Bosna Hersek, Sırbistan tamamı alınmasa da bir kısmı alınmış oluyor.
Hı hı.
Yani büyük ölçüde Balkanların fethi tamamlanmış oluyor Fatih döneminde.
Yani hocam Konya Osmanlı toprağı değilken Selanik, Üsküp, hatta bütün Balkanlar neredeyse Osmanlı toprağı idi. Bu da herhalde pek halkımızın şeydir. Yani pek bilmediği aslında da bir konu. Yani biz Balkanlar bugün elimizde olmadığı için, bu toprakları kaybettiğimiz için hep Anadolu'yu daha Osmanlı vatanı olarak düşündük ama Osmanlı bir Balkan devleti diyebiliriz değil mi hocam? Kuruluşu aşamasında.
Kuruluş aşamasında evet, yani şeyde bunu kesinlikle öyle düşünüyoruz zaten, yani bir Rumeli devleti ya da Balkan devleti şeklinde tarif edebiliriz kuruluş itibariyle.
Hı hı. Hı hı. Ama
Fakat bütünüyle böyle değil, yani biraz Osmanlı tarihinin teorisini yapmaya başladığınız zaman daha farklı ölçütler ortaya girebiliyor. Özellikle Fatih döneminde artık İstanbul merkez olarak düşünüldüğü zaman aslında daireler çizerek hangi ülkelere sahip, hangi topraklara sahip olmuş Osmanlı 3 aşağı 5 yukarı çıkartabilirsiniz yani.
hı hı.
Ve kaldı ki bu şeyi de etkiliyor. Yani oradaki nüfus yerleşimini etkiliyor. Yani Türklük babında, Müslüman nüfus babında ve aynı zamanda yer adlarının da şekillenmesini etkiliyor.
Evet hocam ben de oraya gelmek istiyordum. Şimdi hocam Osmanlı çok kısa sürede Balkanları ele geçirdi ama nihayetinde az sayıda Türkçe konuşan, orada belki bir gruplarla karşılaştı. Ama geneli çok farklı diller konuşan, büyük bölümü Ortodoks Hristiyan mezhebine tabi bir halk kitlesi vardı. Ve Osmanlı'nın belki ana dayanağı olacak bir Müslüman kitle isteniyordu. Anadolu'dan göçler başlayacak. Hocam nerelerden kimler gitti? Bugünkü Balkan Türklüğü dediğimiz insanlar kimlerdi?
İlk gidenler yani kanaatin aksine aslında her zaman şey, biz Karaman'dan, Konya'dan gitmişiz deniliyor ama ilk gidenler tam aksine, çünkü Karaman sen de belirttin çok daha geç alınan bir Türk beyliği, Osmanlı Devleti sınırları içerisinde çok daha geç katılıyor.
Evet.
İlk alınan aslında Ege kıyısındaki beylikler olması sebebiyle işte Karasi ile başlamak suretiyle Karasi, Aydınoğlu, Saruhan, Menteşe ki biraz daha aşağı indiğimizde de Isparta merkez Hamidoğullarından daha çok bu coğrafyaya intikal ettiğini görüyoruz. Bunu da nereden çıkartıyoruz? Aslında kayıtlar var. Bu dönemden kalma tahrir defterlerimiz var. Çok önemli bu defterler. Çünkü orada gördüğümüz kayıtlarda şunu diyor. Anadolu'luymuş, Türkmüş diyor. Böyle kayıtlar düşüyor. Bazen yerini de belirtiyor. Yani Kastamonu'dan da giden var bu arada, onu da söyleyeyim. Kastamonulu gibi isimlere de rastlıyoruz yani şeyde. Menteşeli, Aydınlı, Saruhanlı bunlar doğrudan isim olarak verilmiş orada yer adları ve enteresan bir şeydir. Hem Bulgaristan coğrafyasında hem Yunanistan coğrafyasında bunlar nehir kenarlarında daha çok yörüklerin yer alabileceği bir coğrafyada iskan edilmişlerdir. Ve bu isimler de yakın yakın. İşte bir köy Saruhanlı ise yanındaki Menteşeli, bir sonraki de Aydınlı'dır ya da Hamitli'dir. Böyle yerleşimler söz konusu ve bunlar zaten yer adları olarak bize ipucu veriyor. Kaldı ki belli coğrafyalarda %100'e ulaşan bir oranda Türkçe isimlere ulaşıyoruz. O Bulgaristan coğrafyasında özellikle ben bunu çok rahatlıkla söyleyebilirim. Kuzey Bulgaristan'da 3 tane sancak vardır. Bir tanesi Silistre, Kuzeydoğu Bulgaristan'ı kapsayan, Orta Bulgaristan'ı kapsayan Niğbolu vardır ve Kuzeybatı'yı da kapsayan Vidin sancağıdır. Ama Dobruca daha önceki Türk yerleşimlerinin etkisiyle de belki neredeyse %95'lere varan bir oranda Türkçe yer adlarına sahip. Ortaya gittiğimiz zaman Niğbolu'ya bu oran yarı yarıya düşüyor, %50'ye düşüyor. Vidin'de ise %10 civarı falan bir orana düşüyor Türkçe yer adları. Yani hatta neredeyse yok gibi bir duruma geliyoruz.
Evet hocam, şeyde bu yer adı koyma geleneği Türklerdeki tarihçilerin işini anladığım kadarıyla bayağı kolaylaştırıyor. Bolu'da da işte Dodurga gibi Oğuz boy isimlerinden olan yerler var.
Evet.
Avşar, Kınık, Kızık, Kayı bunlar köy ismi olarak Çepni, evet.
Tabii. Çepni mesela. Çepni, Güney Bulgaristan'da da bir bölge var ki ben de onun Çepni'den geldiğini düşünüyorum.
Hı hı.
Hani bugün kimse bu konuda araştırma yapmamıştır ama Çepino hala kullanılır ama muhtemelen Çepni ile alakalıdır yani o bölge.
Hı hı.
Dolayısıyla bu tür yer adları, boy adları, Oğuz, Anadolu zaten Anadolu ismi olarak çok fazla yer alıyor.
Evet hocam.
Türkmen, Yörük zaten hani ifade ediyor, Türkmendir, Yörüktür gibi. Bazen işte sürgün olarak gidenlerin miktarını belirtiyor, Yörüklerin miktarını belirtiyor, Türkmenlerin. Yağcı küreciler ekseriyetle gene Anadolu'dan gidiyor. Bunların da sayısı bellidir. Belli teşkilat çerçevesinde bunları Rumeli'ye iskan ediyor.
Evet hocam. Hocam Hristiyan ahalinin Osmanlı'nın klasik döneminde, güçlü olduğu dönemde fazla öyle bir isyanı söz konusu değil. Yani Osmanlı orada Hristiyanlar içerisinde yaşanabilir bir hayat tarzı en azından yerleştirdiğini anlayabiliyoruz. Hocam peki bu Balkanlardaki Müslümanların, Hristiyanların farklı dillerden Osmanlı barışı içerisinde bu yaşam ne zaman bozuldu? Yani sıkıntı nasıl başladı?
Yani aslında merkezi otoritenin zayıflamasına paralel olarak başladığını görüyoruz şeyde. Şöyle, ben bunu hani biraz 16. yüzyılın sonlarına doğru bozulma olduğunu düşünüyorum yani. Çünkü 16. yüzyılın sonlarına doğru nasıl ki Anadolu'da işte Celali isyanları varsa o Celali isyanlarına benzer isyanlar Balkanlarda da görülüyor yani.
Celali isyanları.
Fakat bir şekilde Osmanlı bunları gene denetim altına almayı başarıyor. Yani 17-18'de de ufak tefek, daha doğrusu 18'in ortalarına kadar çok merkezi otoritenin zayıflığını ortaya koyan ama tamamen denetimini de yok saymayan bir ortam mevcut. Ama gel gör ki artık 18. yüzyılın ortasından itibaren farklı şekillenmeler ortaya çıkıyor. Tabii burada bana göre başlangıçta rol şu oynuyor. Yani 17. yüzyılda şunu gözlüyoruz. Daha önce sadece Müslüman olan belli bölgeler için tabii yani %100 bütün bölgelerde bu süreç işledi diyemiyorum. Ama yavaş yavaş gayrimüslimlerin zenginleşmeye başladığını ve bunu nereden anlıyoruz? Bunlar gidip de Müslümanlardan ev satın almaya başlıyor. Normalde mahalleler kurulduğu zaman Müslümanlar ayrı yaşarlar, gayrimüslimler ayrı yaşarlar. Fakat bir anda yavaş yavaş bunların karıştığını görüyoruz ve bu dolayısıyla şeye bağlı, zenginleşmeye. Nitekim 18. yüzyılda ticarete dayalı, Batı ile özellikle Avusturya üzerinden ticarete dayalı zenginleşme daha bariz hale geliyor. Ve bu akabinde hani Osmanlı ortamından ziyade eğitimi getiriyor.
Evet, hocam şimdi Osmanlı'nın başarılarını Balkanlarda anlattık. Artık üzücü yıllar, en azından bizim açımızdan sıkıntılı dönemler gelecek.
Evet.
İsterseniz bir kısa reklam arası verelim, siz biraz dinlendirelim. Sonra devam edelim. Biz yine burada olacağız. Bir yere ayrılmayın.